Sayın Başbakanımızdan sonra parti dağılır mı? Arkadaşlar, parti dağılmaz. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Angola'ya falan Cumhurbaşkanı olmayacak. Türkiye olacak. Yani Türkiye'nin içerisinde ve Türkiye'nin bütün e, problemlerine kayıtsız kalmayan e, bir Cumhurbaşkanlığı profili sergileyecek. O yüzden bunun ayrısı gayrısı olmaz. Ama o güçlü bir lider olarak kendisinden sonraki yapının oluşmasıyla alakalı da e, çok ciddi e, katkılar e, ortaya koydu. Ve kurumsal hafızasını AK Parti e, rahatlıkla kullanabilecek. Bununla alakalı herhangi bir sıkıntı da biz öngörmüyoruz. Şükürler olsun şu ana kadar yaptığımız bütün çalışmalar birbirinden değerli birçok arkadaşımızın olduğunu e, ve çok tecrübelerin olduğunu e, gösteriyor. Bu manada e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Türkiye'nin e, Dışişleri Bakanlığı yapmış, işte Başbakanlık yapmış ve Cumhurbaşkanlığı yapmış olan birisi olarak da hiçbir problemine kayıtsız kalmayacağını ve siyasi gelişmelerine kayıtsız kalmayacağını kendileri ifade ettiler. Bütün bunlar e, partimizin kurucularındandır. Yani bütün bunların her birisi e, bizim zenginliklerimizdir. O açıdan e, böyle bir temennide bulunanlar, partinin dağılmasıyla alakalı temennide bulunanların bence daha gerçekçi e, temennilerde bulunmasını ben tavsiye ederim. Şükürler olsun bizim böyle bir kaygı, böyle bir endişemiz yok.